Cumalı Kazık, Cumalı Kızık yolunda bu şekilde bir satış var. Satışın hemen üstünde kafanızı kaldırdığınız zaman çok eski tarihi, e, tamamen çamur ve saman karışımından yapılmış bir binayı göreceksiniz. Ve şu anda halen içerisinde oturan var. Çok güzel, dayanıklı, halen yaşanıyor.
UNESCO.
UNESCO ödülü almış binalardan bir tanesi.
Ben öyle biliyorum Zeyno. O köfteci Yusuf falan var aşağıda. Orada var dişçi. Ben gördüm diye hatırlıyorum. Bir bakın. Olmadı Zeyno'yu ben alırım. Siz yetişemezsiniz. iki yirmi geçiyor.
Hemen altta girişi var bu şekilde.
Oğuz'a bakayım, randevu ektim ya da. Randevuya da pazartesi.
Ve
Oğuz yaptı. Onu başkası yapamaz herhalde.
hemen üstünde bir başka daha yeni bir bina.
Başkası ona yaptır, zamanında olmamış. Öyle dedi, yolladı. Bir hafta değil abi. Pazartesi günü orada olup olmadığını bilmiyoruz. Sabah erkenden gidecek işte.
Hemen burada yeni bir bina yapılmış. Fakat bu yeni bina, yapılan yeni bina da aslına uygun, diğerlerine sırtarmayacak şekilde yapılmış. Gerçekten çok nadiren görebileceğiniz bir yer.